Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun oynamıyorum. Arkadaki başka bir yer. Neyse. Şimdi dedik, sizlerle birlikte beni kötüleyen yorumlara bakacağız. Ve bunları ben anlatacağım. Neden yapmış diye de soracağım zaten. Şimdi hemen ilk yorumumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk yorumumuzu gördün. Evet. Dediği gibi evet, bota karşı oynadım. Sebebi ne? Benim oradaki amacım arkadaşlar direkt <clears throat> botlara karşı oynayıp maçı kazanıp size göstermek değil. Çünkü orada bot üç yazıyor zaten. Bunu size bilerek gösterdim. Bilin ki orada benim botla oynadığımı. Neyse. Ben onu neden öyle yaptığımı sor- söyleyeyim. Orada gördüğünüz gibi hasar ben baya baya uğraştım ve bu resmen benim çok fazla günümü aldı. İki günümü aldı. Zaten bugün de ikinci günü. O kadar fazla uğraştım ki geçmiyor arkadaşlar. Ben orada dünya hasar rekoru olan <clears throat> yirmi beş milyonu geçmeyi deniyordum. Ve bir şekilde Guinness rekorlarına da girmeyi deniyordum. Yani sizin beni böyle kötülemenizi istemiyorum. Yani her şeyi yanlış anlamış olabilirsiniz. Tamam, bota karşı oynuyorum. Hak veriyorum, evet. Sanki iyi oynuyormuşum gibi gösteriyorum. Ama benim amacım orada iyi oynamak değil. Ya da iyi oynadığımı göstermek değil arkadaşlar. Oradaki benim amacım arkadaşlar. Oradaki benim amacım şu, anlayın şunu. Sinirlenmeye başlıyorum. Aslında o kadar da sinirli değilim. Neyse. Bakın benim oradaki amacım şunu salladım mesela beş milyon. beş milyona ulaşmayı deneyip Guinness rekorlarına girmek. Tamam, ilk yorumumuzu hemen cevapladık. İkinci yorumumuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördünüz yorumu. Yani burada diyor ki against bots, çeviremeyenler için söylüyorum. Ee, şey botlarla oynuyor gibi bir şeydi hatırladığım kadarıyla ama unutmuş da olabilirim. Yani e, şu an bir şey diyemiyorum. İngilizce konuşmayı denerim ama konuşamam çünkü akşam saat. Neyse. Ee, ben devam edeyim. Evet, botlarla oynadım. Evet, doğru söylüyorsunuz. Botlarla oynadım ve size sanki iyi oynadığımı düş- gösterdiğimi düşünüyorsunuz. Hayır, ben öyle bir şey yapmıyorum. Dediğim gibi tekrarlıyorum bunu. Dünya hasar rekorundaki Guinness rekorlarına girmeyi deniyorum. Benim amacım o değil arkadaşlar. Yani siz her şeyi yanlış anlamışsınız. Neyse, üçüncü yorumumuza geçelim. Evet kanka, orada ben velet olabilirim. Çünkü oradaki videoda benim sesim ince geldi. Ben o zaman hastaydım. Lütfen bana saygı duy. Yani sen de bir ara velettin. Bu olamaz mı? Hepimiz bir ara velettik. Yani çocukluk hepimiz. Olabilir. Sen de bir çocuktun. Ben de bir çocuktum. Yani bu olamaz mı yani kanka?
Sanki sen hiç velet olmamışsın da bana gelip burada velet diye dalga geçiyorsun. Benim belki de orada sesim şey çıktı. İsmini unuttum. Ee, neydi? İnce çıktı veya hastaydım. Yani lütfen bana böyle dalga geçme. Böyle devam edersen büyük ihtimal banlayacağım seni kanaldan. Ya da engelleyeceğim. Engel veya ban işte ne diyorsanız deyin. Neyse, dördüncü yorumumuza geçelim. Tek kelime diyorum arkadaşlar. Sana ne? Yani ben kanalı, evet yürümüyor kanal. Şu an kanal, kanal zaten çok kötü. Adamların yaptığı şeyi, adamların yaparak ünlü olduğu şeyleri deneyip ünlü olmayı deniyorum arkadaşlar. Ama yani senin isteğinle, evet. Şimdi sen illaki kanalı kapat dedin diye ben illaki kanalı kapayacak mıyım kanka? Hayır. Zaten onun altına şaka amaçlı hemen kaparım dedim. Bir de üstüne zaten parantez içinde ünlem, yani yapmam anlamında koydum onu. Zaten ben senin isteğinle kanalı kapamam kanka. Çünkü bu benim kanalım. Yani ortak bir kanalımız olsa bunu büyük ihtimal ben istemediğim için sen kanalı bırakırsın veya direkt kanalı video atmayı bırakırsın, tamamen kanal benim olur. Öyle bir şey olur. Yani lütfen bana böyle bir şey deme. Ben istersem kanalı kaparım, istersem de kapamam. Neyse arkadaşlar, beşinci yorumumuza geçelim. Evet. Bu arkadaşımızı tebrik ediyorum. Lütfen bunun gibi arkadaşım olun. Mesela <clears throat> neyse ben spoiler vermeyeceğim. Evet, bu arkadaşım gibi olursanız gerçekten sevinirim. Bak adam beni kötülemiyor, bir şey demiyor, tebrik ediyor. Bot diye dalga da geçmiyor. Emeğim var. Bak adam benim emeğimin olduğunu anlıyor. Bot veya G T diye, G T'nin ne anlama geldiğini bilmiyorum ki. Neyse. Bot veya G T diye dalga geçmiyor. Sebebi ne? Adamın aklı var. Aklı var, beyni var. Yani isterse orada benle asla dalga geçmez. Çünkü benim orada emeğim var. Mesela e, salladım. Bana önceki yorumlarda veya sonraki yorumlarda laf atacaklar. Bu videoya da yorum atarsınız büyük ihtimal, kötü yorumlar. Bunları yani düşün biraz. Dediklerimi düşün. Doğru mu acaba? Doğru mu değil mi? Yani bunu birazcık düşün. Adam ne güzel beni kötülemiyor. Bir şey yapmıyor. En azından mutlu oluyorum. Yani beni birazcık düşünün. Neyse, altıncı yorumumuza geçelim arkadaşlar. Buna da aynı şey diyorum. Çünkü bu yorum <clears throat> birazcık benim komiğime geldi. Çünkü e, gerçekten küçük kardeşlerimiz bota karşı kill alınca mutlu oluyor ki ben öyle değilim. Ben orada hasarı devam ediyorum bu arada. Seni kötülemiyorum yorum. Diğerlerini diyorum ben. Kendine alınma kanka Messi kardeşim.
Yani bizim küçük kardeşlerimiz evet böyle. Bota karşı kazanınca mutlu oluyor işte. Bu da olabilir yani, normal bayağı. Neyse. Yedinci yorumumuza geçelim. Doğru. Evet, doğru söylüyorsun. Çünkü bot oynuyorum. Yanda zaten botuş yazıyor. Neyse, bunu anlamanız zaten için yapmıştım ve başka yorumumuz var mı diye bakmayacağım. Bakarsam da zaten birkaç saniye sonra yeni yorumlar ekleyeceğim. Şimdi e, bakalım sekizinci yorumumuz kim olacak? Şimdi bu yoruma şöyle bir şey diyorum. Se şaka şaka. <laughs> Neyse arkadaşlar. E, o da demek şakaydı, merak etmeyin. E, şimdi <clears throat> şunu diyorum. E, ne diyeceğimi bilmiyorum. Evet. Ve satarız kanka. Olur. Tabii ki de. Sebebini söyleyeyim. Çünkü ben o bak şimdi şimdiden söylüyorum. Yenilirsem seni dislike'lam pardon yeni yenersem seni dislike'lamam. Çünkü ben sadece emoji atarım, ondan sonra biter yani maç. Bir şey de yapmam. Ki e, başka ne yapar? Yani sen yenersen seni tebrik ederim. Çünkü zaten iyi oynuyorsun. İyi oynuyorsundur büyük ihtimal. Büyük ihtimal karşıma çıktığında kırk K falan olacaksın. Ama ben sana e, şimdiden şunu söyleyeyim. Güzel oynayacaksın. Bundan eminim. Yani V S atacağız, merak etme. Ama tek bir şartla atarız, onu da söyleyeyim. O şart ise bunu videoya çekerim ama yenilirsen rezil olma ihtimali yüzde yüz. Bunu söylerim. Ee, evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videonun devamını izlemek isteyenler izleyebilir. İzlemeyecekler de gitsin çıksın. Yani nereye gidecekse gitsin. Arkadaki videoyu izleyebilirsiniz siz. Zaten iki dakika kaldı videonun bitmesine. Ee, neyse hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinize şimdiden görüşürüz. İsterseniz videoyu izleyin, isterseniz izlemeyin. Benim için hiç fark, hiç fark etmez.